Bu videonun normalde kitaplık karşısında falan çekilmesi gerekiyor. Ama videoyu siz izliyorsunuz sonuçta ve böyle dışarıda videoların gelmesini daha çok istediğinizi görüyorum yorumlardan. Ben de böyle bir video çekmek istedim size. Konumuz nasıl kitap okumaya alışabilirim, nasıl daha fazla kitap okuyabilirim. Çok güzel konu ama nasıl başlayacağız? Ben neden kitap okuyorum? Başta bundan bahsedeyim. Ben oldum olası bazı insanların hayatlarını araştırmayı, bazı insanların yaşantılarını öğrenmeyi çok merak eden biriyim. Ve bunu en güzel şekilde hani böyle internette bir insan ha şu yaşında doğmuş, şu yaşında ölmüş, şurada yaşamış gibi araştırmak yerine onun kaleminden, onun bakış açısıyla yazdığı bir kitap bana her zaman daha ilgi çekici gelmiştir. Örneğin Kafka'yı daha önce söylemiştim. Kafka benim çok sevdiğim bir yazar. Onun hayatının anlatıldığı, tam olarak ne hissettiğini anlatan çok az kaynak var elimizde. Ama kitaplarına baktığımız zaman tamamen içini dökerek yazdı. Hatta Babaya Mektup kitabını okuduysanız eğer tamamen içini dökmek amacıyla yazdığı satırlar olduğunu görürsünüz. Bu sebeple olabildiğince fazla kitap okuyarak olabildiğince fazla insanın hayatına dokunmak istiyorum. Yani bir gün Kafka okuyorken başka bir gün farklı bir yazarın kitabını okuyorum ki her birinin düşüncesinden biraz alayım. Hani bana dokunan ne olabilir diye düşünüyorum. Bunun dışında bilim kurgu, fantastik kitap olsun, bunlara da çok fazla yer veriyorum okuma planlarımın arasında. Bunun sebebi ise hayal gücümde farklı dünyalar oluşturabilmek, farklı dünyalar oluşturmak değil, hayal gücümü canlı tutmak. Bu tür kitapları okuduğunuzda daha fazla betimlemeye maruz kalıyorsunuz. Yani bir fantastik kitabı, bir bilim kurgu kitabını oluşturmak kolay olmuyor. Çünkü olmayan bir dünya oluşturulmaya başladığında yazarın daha fazla ayrıntıya girmesi gerekiyor bu dünyayı anlayabilmek için. Bu yüzden bu tür kitaplara da daha fazla yöneliyorum. Peki nasıl daha fazla kitap okuyabilirsiniz? Bunu şöyle açıklayacağım. Şimdi yalan söylemeyeceğim. YouTube'dan birkaç tane video baktım. Nasıl daha fazla kitap okurum, kitap okumamı nasıl hızlandırırım falan gibi şeyler, bu videolar vardı böyle. Onlardan biraz baktım. Bu videoların çoğunda şöyle öneriler veriliyor. İşte kısa kitaplar okuyun, böylece bitirdiğinizde daha mutlu olursunuz. Başka kitaba başlarsınız. Burada bir yanlışlık var. Her ne kadar bir insan olarak bilinç ve farkındalık sahibi olsak da beyinlerimiz öyle işlemiyor. Beyin diyor ki bir kitabı bitirdiğinizde, ince bir kitabı bitirip bir kenara koyduğunuzda ve kalın bir kitabı bırakıp bir kenara koyduğunuzda beyniniz aynı şeyi söylüyor size. Diyor ki bir tane kitap bitirdim diyor. İnce bir kitabı bitirdiğinizde zaten kitap okuma alışkanlığınız yoksa bu kitabı kenara koyduktan sonra yeni bir kitaba başlamak için daha fazla efor sarf etmeniz gerekecek. Ama kalın bir kitap okumaya başlarsanız, seveceğiniz bir türde veya devamı olan bir kitaba başladığınızda daha fazla kelimeye, daha fazla sayfaya maruz kaldığınız için bu kitabı bitirene kadar daha çok irade geliştirmiş olacaksınız bir kitap okumaya karşı. Yani o kalın kitabı bitirdiğinizde, farklı bir kitaba geçtiğinizde daha çok motive olmuş hissedeceksiniz kendinizi. Ve diyeceksiniz ki bunu bitirdiysem diğerini de bitirebilirim gibi böyle bir motivasyona sahip olacaksınız. Başka bir faktör sevdiğiniz tarzda kitaplar okumak. Yani eğer tarih veya felsefe konusunda bir şeyle ilgileniyorsanız ve gidip fantastik bir kitap okuyorsanız otomatikman canınız sıkılacaktır. Ya da tam tersi olduğunda canınız sıkılmaması kaçınılmaz olur. Örneğin ben polisiye kitaplarını okuyamam. Çok zor biter benim için o kitaplar. Belki kendimi biraz zorlarsam, içindeki karakterlere biraz bağlanırsam bir şekilde biter. Patasana mesela güzel bir kitaptı. Ahmet Ümit'in kitabı. Beyoğlu Rapsodisi var. Onu bir tavsiye üzerine okumuştum. Güzel kitaptı. Ama Agatha Christie'nin kitapları mesela, o da polisiye yazıyor ve bana hediye edilmişti bir tane kitap. Bitirene kadar 4 defa insan başlar mı bir kitaba? 4 defa başladım bıraktım, başladım bıraktım. En sonunda hani bitsin diye okumuştum ve hani çok şükür bitmişti. O yüzden okuduğunuz kitabın konusu neydi ya?
O yüzden okuduğunuz kitabın kategorisi de önemli. Hani neyle alakalı olduğuna bir bak. İlgilendiğiniz yönde bir kitaplar araştırın eğer kitap okumaya yeni başlayacaksanız. Eğer bir kitabı bitirip başka kitaba başlayamamak gibi bir probleminiz varsa da benim size tavsiyem seri olan kitapları okumanız. Yani cilt cilt olan, birbirini takip eden kitapları okuduğunuzda bir kitap bittiğinde otomatik olarak diğerini merak edeceksiniz ve onu okumaya başlayacaksınız. Böyle bir şey deneyebilirsiniz. Burada çok tavsiye edebileceğim kitap vardır. Yani diziye çevrilmiş olan, filmi yapılmış olan bir sürü kitap önerebilirim. Ama bu videoyu kısa tutmak istiyorum mümkün olduğunca. Onu başka bir videoda konuşuruz kitap tavsiyesi videosunda. Bunun dışında hiç kitap seçme deneyiminiz yok. Hangi kategoriyi daha çok sevdiğinizi bilmiyorsunuz ve yine de kitap okumak istiyorsanız genelde muhabbetinizin iyi olduğu insanlarla konuşun. Hangi tür kitapları daha çok sevdiklerini, hangi tür filmleri daha çok sevdiklerini de öğrenebilirsiniz aslında. Ya da siz de aynı şekilde hangi tür filmleri daha çok izlediğinize falan bakarsanız korkudur, gerilimdir, komedidir falan gibi. Bunlara baktıktan sonra kendinizin hangi tür içeriklerden hoşlandığını büyük ihtimalle öğreneceksinizdir. Ve bunu öğrendiğinizde de kitaplarınızı rahat rahat seçebileceksiniz zaten. Ve son olarak da şöyle bir şey var. Genelde filme çevrilmiş, diziye çevrilmiş kitapları insanlar alıp okumaya başladıklarında kitap okumalarının hızlanacağını zannediyorlar. Burada da şöyle bir yanlış oluyor. Zaten filmini izleyip kurgusunu öğrendikten sonra o kitap size sıkıcı gelmeye başlıyor. Sonunu biliyorsunuz, içindeki karakterleri biliyorsunuz ve olayların hangi tür şeylerle başlarına geleceğini bildiğiniz için kitabı okurken sıkılma ihtimaliniz çok yüksek oluyor. Bu yüzden izlemediğiniz bir dizinin kitabını veya izlemediğiniz bir filmin kitabını, merak ettiğiniz bir dizinin veya filmin kitabını okuduktan sonra diziyi veya filmi izlerseniz sizin için daha yararlı olacaktır. Zaten filmi ve diziyi, kitabı okuduktan sonra izlediğinizde daha fazla aklınızda kaldığını fark edeceksiniz kitabın. Bu şekilde daha fazla kitap okuma sorusuna da böyle cevap verdiğimi düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.